Babil'in Asma Bahçeleri, gerçek mi, mit mi? Babil'in Asma Bahçeleri antik dünyanın yedi harikası arasında yer alır. Ancak bu büyüleyici bahçelerin gerçekten var olup olmadığı hala tartışmalıdır. Efsaneye göre Babil Kralı 2. Nebukadnezar, eşinin memleketi Medler'in yeşil tepelerini hatırlatmak için bu bahçeleri yaptırmıştır. Bahçeler üst üste teraslar şeklinde tasarlanmış, her katta egzotik bitkiler, meyve ağaçları ve şelaleler bulunuyordu. Bazı antik metinler bahçelerin Nebukadnezar'ın Babil'indeki sarayında bulunduğunu iddia ederken, Babil'de yapılan arkeolojik kazılarda bahçelerin izine dair kesin bir kanıt bulunamamıştır. Bahçelerin sulanmasında dönemin gelişmiş teknolojileri kullanıldığı, zincirli su çarkları sayesinde Fırat Nehri'nden su çekildiği iddia edilir. Antik çağın bu gizeminin varlığı bugün hala dillerde.